Evet arkadaşlar, bir önceki dersimizde burada float yapısını ve clear yapısını öğrenmiştik. Şimdi Object Fit yapısını ve Object Position yapısını öğrenmiş olacağız. Öncelikle Object Fit yapılarını neden ihtiyaç duyuyoruz? Bundan bir bahsedelim. Bazen web sitelerinde bazı alanlarda görseller eklemek isteyebiliriz. Fakat bu görseller bizim bulunduğumuz alanla tam olarak fit olmayabilir. Bu durumda görsellerimizde bozulmalar meydana gelecektir. Bunun için neler yapabiliriz? Bunlara bakacağız. Hemen tarayıcıya geliyorum. Lorem image yazıyorum. Bu sitede Lorem Picsum için burada birden fazla bize özelliklerine göre görseller tanımlıyordu. Hemen şuradaki görseli kopyalayalım ve projemize gidelim. Projemizde Object Fit ve Position adında bir tane ayrı bir sayfa oluşturdum. Buraya img ekliyorum ve S R C kısmına yapıştırıyorum. Kaydedip daha sonra buraya sağ tıklayıp Open with Live Server diyorum ve sayfamı görüntülüyorum. Buradaki görselim ile buradaki görselim birebir aynı değil. Burada en sonunda gördükleriniz genişlik ve yükseklik için verilen değerler. Burada orijinal boyutuna bakalım. beş yüz otuz altıya üç yüz elli dörtmüş. Yani buraya gelip beş yüz otuz altı hemen sağ tarafa geçip üç yüz elli dört değerini yazıyorum. Şimdi tekrardan projeme gidiyorum ve burada görselimin geldiğini görüyorum. Mükemmel. Hemen şuraya bir tane class tanımlaması yapalım. Class tanımlamasına geliyorum. Buraya diyorum ki öncelikle h kırk, yani yüksekliği kırk olacak. Daha sonra w kırk diyorum. Yani bu kırkın karşılığı burada gördüğünüz gibi on rem, yani yüz altmış piksel. Yani buradaki bizim standart boyutumuzdan küçük. Kaydediyorum. Kaydedip tekrar baktığım zaman görselimin buradakiyle birebir aynı olmadığını görüyorum. Yani buradaki görselim küçülttüğüm için oranı biraz bozulduğunu görüyorum. Bu gibi durumlarda neler yapabiliyoruz buna bakacağız. Burada şöyle bir de M beş diyerek etraftan bir boşluk verelim. Hatta bir de border ekleyelim görebilmek için. Hatta border dört diyelim. Daha sonra buraya en başa geliyorum. Object contain yazıyorum. Hatta bunu şöyle bir düzenleyelim önce. Daha sonra kopyalayıp bir çoğaltalım. Şimdi object contain dedik. Daha sonra cover özelliğini kullanabiliriz. Daha sonra burada fill özelliğini kullanabiliriz. Daha sonra object contain'e none diyerek eğer ki bir özelliği varsa bu özelliğinden vazgeçmek için kullanabileceğimiz class tanımlamamız. Kaydedip tekrardan tarayıcıya gidiyorum. Şimdi benim boyutlarım kırka kırk gördüğünüz gibi. Yani burada kırka kırk diyorum ama aslında bu kırkın karşılığı burada gördüğünüz gibi on rem, yani yüz altmış piksel. Yani yüz altmış piksel yüz altmış piksellik bir kutucuğum var. Bu kutucuğu ben tam olarak görselimde dolduramadığım için ve burada object contain için bir tanımlama yaptığım zaman burada görselimi full olarak, yani varsayılan değerlerinde kendi oran ve orantısına göre ölçeklendirip buraya ekliyor. Geri kalanları boşluk olarak burada görüyoruz. İkincisi object cover dediğimiz zaman, hatta bir de orijinalini görelim buradan.
Şöyle en başa orijinalini ekleyelim. Burada herhangi bir genişlik ve yükseklik değeri olmasın. Tekrardan düzenleyip kaydediyorum. Bakalım. Buradaki görselimizi inceleyecek olursak daha iyi anlaşılacaktır. Buradaki oran orantı değişip buraya eklenmiş durumda. Daha sonra buradaki görselimizi sağdan soldan yakınlaştırarak, yukarıdan aşağıdan yakınlaştırarak buradaki alana fit bir şekilde sığmasını sağlıyor. Fakat şu kenarlardan gördüğünüz gibi görseli kesmiş bulunuyoruz. Yani burada contain diye tanımlama yaparsak gördüğünüz gibi burayı yukarıdan aşağıdan ölçeklendiriyor. Ya da tam tersi sağdan soldan hiç fark etmez. Ölçeklendirme kendisi tekrardan ölçeklendirme yapıyor. Cover dediğimiz zaman bu alana görselimiz tamamen sığacak şekilde ayarlıyor. Fill dediğimiz zaman da görseli cover özelliğindeki gibi ekliyor. Fakat buradaki görselin boyutunu değiştirmiyor. Yani bu durumda bozulmalar olursa oluyor. Aşağıda da son özelliğimiz Object None özelliği. Yani Object None özelliği de sığdığı kadarını bize gösteriyor. Şimdi bunları şöyle yapalım. Hatta şurada contain olmasına gerek yok. Bunu kapatabiliriz. Zaten bir genişlik yükseklik değeri olmadığı için burada tam halini görüyoruz. Şimdi şöyle yapalım. Buraya hemen gelip bir tane flex tanımlaması yapıyorum. Ve tekrardan bunların yan yana gelmesini sağlıyorum. Güzel. Tekrardan bunu hatta şöyle geri alayım. Çok pardon. Şuradaki image'leri alalım. Buraya tekrardan bir tane div ve class'ı flex olacak bir yapı oluşturalım. Daha sonra buradaki tag'imin yani flex'in dışına geliyorum. Bir tane daha div oluşturuyorum. Buna da flex yapısını verebiliriz. Daha sonra bunun içerisinde en sonda bulunan şuradaki görselimi alıp ekliyorum. Hatta birden fazla ekleyebiliriz. Şimdi burada bir sonraki konumuz Object Position. Object Position'a geldiğimiz zaman bu görsel sığmadığı zaman hangi pozisyonu göstermek istediğimizi tanımlayabiliyoruz. Burada birçok özelliğimiz mevcut. Bu özelliklerden hangisini istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Yani görseli yukarıdan mı, yoksa ortalamak mı, yoksa sol tarafını mı, sol taraftan aşağı tarafını mı, sol taraftan yukarıki tarafını mı? Tüm burada seçeneklerimiz mevcut. Sağ taraftan, sağ alttan, ondan sonra sağ üstten, direktmen üstten gibi seçeneklerimizi kullanabiliriz. Gelin bunlardan birkaç tanesini inceleyip görelim. Projemize geldik. Object None'dan sonra hemen buraya geliyorum. Object Position'ı tanımlıyorum. Örneğin Object Bottom dersem alt tarafını, Object Top dersem üst tarafını göreceğimi buradan anlıyorum. Buraya geliyorum. Hemen Object tanımlaması yapıyorum ve tire top diyorum. Bunu hatta direkt kopyalayalım. Birden fazla oluşturabiliriz bu şekilde. Buna da bottom değerini veriyorum. Hatta isterseniz birden fazla ekleyelim. Yani diğer seçenekleri de ekleyebiliriz. Burada işte top değil de örneğin burada left tire top diyebiliriz. Ya da burada right tire bottom diyebiliriz. Bu şekilde seçeneklerimizi de görelim.
Şimdi görsellerimizi inceleyecek olursak en başta burada üst kısımda Object Top diyerek şuradaki alanı aldığımızı görüyoruz. Daha sonra Object Bottom dediğimiz için buradaki alanı alt kısımda olarak alıyoruz. Daha sonra Object Left Top dediğimiz için sol tarafta üst tarafı, yani şu kısmı aldığımızı görüyoruz. Yine Object Right Bottom dediğimiz için de sağ alt tarafı aldığımızı görüyoruz. Yani buradaki seçenekleri de bu şekilde kullanabiliriz. Bu dersimizde yine Object Fit ve Object Position özelliklerini öğrenmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.